Kağıthane Şişli arası sefer yapan Hamidiye Minibüs Durağı, sürücü ve yolcuların konforlu ulaşımı için yeni yerinde Kağıthane Belediyesi tarafından sıfırdan inşa edildi. Kağıthane'de bulunan Hamidiye Minibüs Durağı eskiden farklı bir noktadan hizmet veriyordu. İhtiyaçların karşılanmasında yetersiz kalan eski durak, şoför esnafının dinlenmesi, minibüslerin güvenli park etmesi için uygun bir yer değildi. Adeta derme çatma bir yapıda bulunan eski durak hem şoförlere hem de yolculara konforlu bir alan sunmuyordu.
Bu hizmetler doğrultusunda Kağıthane Belediye Başkanlığımız tarafından pandemi döneminde yolcularımızın sağlıklı bir şekilde yolculuk edebilmesi amacıyla araçlarımızın tamamının belirli bir günlerde, belirli bir aralıklarda dezenfekte edilmesinde, araçlarımızın hijyen setlerinin temininde, kış aylarında araçlarımızın rahat çalışabilmesi için, yolcularımızın gideceği yerlere güvenli bir şekilde ulaşabilmesi için kar küreme, tuzlama hizmetlerinden dolayı, ayrıca bugünkü durak yeri açılımımız için burada bulunmamızdan dolayı bu güzel Hamidiye Mahallesi'ne yakışır yeni durağımızı mahallemize kazandırdığından dolayı kıymetli belediye başkanımız Mevlüt Öztekin Bey'e ben kendim hem durak yönetimi ve esnaf adına ve Hamidiye Mahallesi adına çok teşekkür ediyorum.
Kağıthane Belediyesi tarafından Hamidiye Minibüs Durağı yeni yeri olan Hamidiye Alp Sokak'ta yeni baştan inşa edildi. Durak bir programla vatandaşın hizmetine açıldı.
O yüzden de Rabbime hamdolsun ki böyle güzel vesileyle bizleri bir araya getirdiği için. Buradan her geçtiğimizde durağımızı gördüğümde selam veriyordum, uğruyordum. En son bir ara Sayın Kaymakam girdim içeri. Durağımız çok derme çatma durumdaydı. İçerideki minibüs esnafı, şoför arkadaşlarımızın, çünkü her gün insan taşıyorlar. Onların dinlenme mekanlarının iyi olması lazım. Durağa geldiği zaman güzel bir şekilde gelmesi lazım. Yani oturma mekanları, sosyalleşme alanları ve bir araya geldikleri alanlar çok nezih ve güzel olması lazımdı.
Durağın açılış programına Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin, Kaymakam Tahir Şahin, AK Parti Kağıthane İlçe Başkanı Serkan Cantürk, durak şoförleri ve vatandaşlar katıldı.
Ve Hamidiye Mahallemize, Kağıthane'mize yepyeni bir hizmet oluşturduk.